Arkadaşlar, Tuğrul Bey'in kabrine geldik. İran'ın başkenti Tahran'ın merkeze bağlı Rey ilçesinde Tuğrul Bey'in kabri. Saat dörtte kapandığı için kapılar kapalı, içeri giremiyoruz. Ama burada böyle bir hatıra video çekelim dedik. İhtişamıyla bizi karşıladı. Selçuklu eseri, Büyük Selçuklu Devletimizin kurucuları Çağrıl Bey ve Tuğrul Bey. Geç de kalsak, içine giremesek de buradan görmek, böyle hatıra, fotoğraf, video almak çok heyecan verici. Rahmetler olsun. Anadolu'yu bize yurt edindiler. Bin yıllık tarihimizin büyük yazıcıları, tarih yazıcıları burada yatıyor. Türklüğün hamisi, Anadolu Türklüğünün babaları burada. Rahmetler olsun. Şöyle altında bir geçiş var. Şurada fotoğraf var. Şöyle göstereyim. Yani aşağısı tam ortası boş. Geçiş var.